Abi bir dakikalığını. Şimdi bak güzel kardeşim. Dün yayındayken söyledik. Ethereum'da dakikalıkta yükselen kama var dedik. Ethereum'da dakikalıkta. Bu kaybedildiğinde çakış gerçekleşir. A buraya kadar beklersin. Burası kaybedildiğinde buraya kadar beklersin. Burası kaybedildiğinde alta kadar beklersin falan. Burada zaten pivot sana söylüyor nereden döneceğini. Ayrı bir konu. Tekrar yukarı aksiyon aldığında kırıldığı destek noktası, yükselen kamanın ne demek olduğunu biliyorsan destek noktasının da neresi olduğunu bilirsin. Neden? Yükselen kamada aynı zamanda bir bayraktır. Bayrağın içerisinde gidiyor, geliyor. Burası destek, kırıldı, artık direnç. Geçemiyor. Konu kapandı. Al sana dakikalık Doge grafiği. Neresi çalışmıyor bunun? Neresi çalışmıyor? Birisi bana söylesin. Aç beş dakikalık grafiği. Aç pivot indikatörünü. Sana ne söylüyor güzel kardeşim? kırk bin dört yüzün üstünde pozitifim, altına düştü negatifim. Zaten iki yüzlük S M A sana burada aşağıda negatif baskıda olduğunu söylüyor. Ayrı bir konu da. Geldin S bir, S iki, S üç bölgesi aldın aldın zaten iki tane kar alıyorsun. Tekrar geldi. Bir daha düştü. Pivot altında açılış yaptı. S bir destek, tepki. İlla ki S birden dönecek, S ikiden dönecek, S üçten dönecek diye bir kaydı yok arkadaş. Dönmeyebilir. Attı üstüne. Geldi retest. Altında kapanış yaptı. iki yüzlük S M A'nın üstündeyiz. Pivotun üstündeyiz. Testere oluyoruz. Evet işte bunun için burada sen bu teknik analizi bilmek zorundasın. Pivotta testere yapmaz mı? Yapar. Doge beş dakikalık grafik. Testere yapmaz mı? Yapıyor. Nasıl korunacaksın bundan? Niye testere yapıyor? Abi iki yüzlük S M A'sı bile yatayda herifin. Yatayda bir piyasada senin hiçbir indikatörün çalışmaz. Yataydaki piyasayı analiz etmenin tek bir tane yolu var. Çok iyi okuma bileceksin. Görsel bileceksin. Bu işi öğrenmekten başka şansınız yok. Hocam ben gidiyor diye girdim. Sonra bekle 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 düştü, üstüne attı, çıkamadım, stop olamadım. E bir daha artır. Ortalamanı yap. Bak kârda pozisyonun var. Ama sen full kasa spotu, kaldıracı, Allah ne verdiyse full kasa işleme giriyorsun. Güzel kardeşim. E beyninin yönetebileceğinden daha yüksek, psikolojinin yönetebileceğinden daha yüksek meblağlarda risk alıyorsun. Özellikle render'ı açtım, baktım, yayını yapamadım çünkü sesim çıkmıyordu. Abi olduğu yerde şu hareketi yaptı. Açıklamanın geldiği saat şu haberi yaptı. Burada durmaya başladı. Hayırdır kardeş? Kimi bekliyorsun? Tam destek bölgesindesin. Yaptın güzel kardeşim. Yaptın saatlikte geldin W yaptın. Hani sağ omuz tobo mu yapmak istiyorsun? Zaten destek bölgesinde geldi bu haber. Tam buradaydık. Destek bölgesinde. Buradayken haber geldi. Yani çıktı Trump konuşmayı burada yaptı. Okey.
Zaten destektesin yani. Bu tepkiyi zaten alacaksın yani. Kırmıyorsan. Değil mi? Ya sadece senin aşağı yönlü kırılımını mı tuttu Trump? Ne? Tobo'yu ne zaman bitirmeyi planlıyorsun? Şu hareketi ne zaman yapacaksın acaba? Ne zaman kuracağım bu yapıyı da gideceksin? Merak ediyorum ben. Anlatabiliyor muyum? Saatlik grafik ya bir de bu. Yani günlük falan da değil. Daha günlük yapının içerisinde oho bu mudur yani? Anlatabildim mi? E ne oldu yapay zeka yatırımcıları? Ne oldu? G R T'ye ne oldu? Duruyor. Render ne oldu? Duruyor. F E T ne oldu? Duruyor. D E X tarafında bir şey, D E X, D E X'ler tarafında bir şeyler var mıdır? Vardır. Evet, V T, V T O yaptı güzel hareket. Okey, tamam. E zaten patlaması gereken bir bölgede yaptı hareketini. V T O. Yani şuna şöyle bir günlükte baktığınız zaman zaten patlaması gereken bölgede yaptı hareketini. Yani ekstra bir şeyini yapmadı bak. Net söylüyorum. Yapması gereken hareketini yaptı. Yükselişin yedi yüz seksen altı geri çekilmesi, zıplamanın altı yüz on sekiz yedi yüz seksen altı geri çekilmesi, iki yüzlük S M A zıpladı adam. Yani zaten yapması gereken şeyi yaptı. Buna diyemezsin ki hareket yaptı. G R T yerlerde. Ne yaptı abi? Ayı ne yaptı? Gitti mi? Giden bir şey söyleyin bana yapay zekada. Dün yapay zeka konuşuldu Beyaz Saray'da ve gitti deyin, uçtu deyin. Anlatabiliyor muyum? Piyasa zaten bunları fiyatlıyor. Anlatabiliyor muyum? iki yüz otuz desteği dedik. iki yüz otuzdan tepkisini almış. Aldınız mı iki yüz otuzda? Aldınız mı? Beyaz hatlar burada asli destek dirençler. iki yüz otuzun ana destek olduğunu söyledik. Aldınız mı iki yüz otuzda? Geçen günkü yayında söyledim ben bunu. Şimdi hareket varmış. Abi hareket varken biz işleme girmiyoruz. Mal, bir ürünün fiyatı düşerken alınır. Cep telefonu bile alıyorsunuz ya da pazarda alışveriş yapıyorsunuz. Domates alacaksınız. Bir tanesinde on lira, ötekisinde sekiz lira diye gidip sekiz liralık domatesi alıyorsunuz. Burada finansal piyasalara geldiği zaman düşeni değil, düşerken değil, yükselirken alıyorsunuz. Nasıl bir kafa yapısı bu? W I F kardeşimizde bir tane düşenimiz var. Bak bir tane düşen var. Burası direnç kanalı. Şimdi büyük yapı düşünün bunu. Tamam mı? Şöyle siz böyle bakınca birazcık şey gibi gözüküyor. Şöyle bak abi bu yapıya. Şöyle bak. Tamam mı? Bu adamın destek bölgesi şurada. Bak burası destek bölgesi. Son bölge. Uzun vadede. Son bölge burası. Bu adamın direnç bölgesi de burası. Güzel kardeşim. Bu adam bir ayı bayrağı ya da bir boğa bayrağı velakin bir bayrağın içerisinde hareket ediyor. Önce bir düşenin içerisinde hareket etti. Geldi dirence, desteğe, desteğe gitti. Hocam düşen kırıldı uçmayacak mı? Hayır. Önce dirence, direnç patlatılır ve altına düşmezse uçar. Tekrar geldi. Düşenin de altına sarktı. Uzun vade bakın bu. Patlatıp tekrar dirence gitti gitti. Bir noktada. Buradan gidebilir, buradan gidebilir. Gidemezse bu bölge kadar daha düşer aşağıya. Patlatırsa bu bölge daha yükselir yukarıya. Biz daha yani W I F Coin'de bu adam çıkalı iki bin yirmi dörtte çıkmış.
Daha direnci yeni belli, desteği yeni belli bu adamın. Bir tane de kanal orta bandı var. Zaten testere bölgesi. Tam iki yüzlük S M A'nın geçtiği yer. <laughs> Anlatabiliyor muyum? iki yüzlük S M A'nın burnu ne zaman yukarı döner? Yukarı patlatırsa yukarı döner. Aşağı patlatırsa aşağı döner. Arada duruyor daha iki yüzlük S M A. Günlük zamansal. Anlatabildim mi? Çok uzakta bir şey aramaya gerek yok. Onun haricinde ben şuna bakarım. Wifcoin günlükte pivot üstü nerede? iki elli üçün üstüne atması lazımmış. Bu ay iki elli üçün üstüne atmadıktan sonra S bir S iki destek bölgesindeyim. Zaten bir on bir S iki dediği nokta bak biraz önce işaretlediğim noktanın son kalesi. Kaybedilirse geçmiş olsun diyor bana. İnşallah destekten yine buradaki gibi bir tepki alır gider. Yine gelir bir tepki alır gider. Son kalede. Sonra ne olur? Bak sonra ne olur? Destek direnç arasında istersen buna W D, ister Tobo de, ister bayrak de, ne dersen adını sen koy o dakikadan sonra. Ne kadar yükseleceği de belli. Ama burası kaybedilirse bir bu kadar daha ineceğini de bil. Tekrar üstüne geçmediği sürece yani. Çünkü burası artık direnç kademesi olacak. Düştü hocam tekrar geliyor. Evet artık reteste geliyor. Bir daha düşebilir. Bileceksin bunu. Ve şuralarda bir yerlerdeydik galiba. iki seksenlerde falandık. Ben şuradaki işte bir dolar bölgesini vermiştim. Şu retest bölgesini vermiştim o zamanlar. Şuradaki bölgeyi vermiştim. Şurada sorulmuştu bana. Dedim ki bak burası var. Eğer burası kaybedilir ve tekrar üstüne geçemezse aşağıda da yirmi sentler, kırk sent bölgesi var. Şöyle şu bölgeden bahsetmiştim. Şuradaki harekete istinaden. Tamam mı? Bu bölgenin olduğunu söylemiştim. Şimdi manada şöyle bir şey var arkadaşlar bakın. Hemen ben şuraya bölgeleri yapıştırayım. Ee, şurası. Ha, şu kademe. Mananın direnç kademesi burası. Tamam mı? Direnç kademesi. Artık kırmızı çekmiyorum. Kırmızı çekince arkadaşlar diyor ki hocam sen piyasaya satış baskısı yapıyorsun. Sen diyor ayı karakterlisin. Ee, sen diyor ayı karakterlisin diyor. Hep kırmızı çekiyorsun diyor. Piyasaya diyor hep diyor ayı baskısı yapıyorsun diyor. Renk değiştirdik biz de. Yeşil yaptık sizler için. Ha, yeşil yaptık artık. Bu renk stilini yeşile çevirdim. Görünüyor değil mi? Kırmızı gayet net görünüyordu da yeşil. Evet, Mana Coin'e dönebiliriz. Şimdi Mana Coin'de bizim yetmiş sentle seksen beş sent bölgesi direnç bölgemiz. Okey, biz bu bölgeyi geçemiyoruz. Aşağıda destek olarak karşımıza çıkan bölge ise şurası. yirmi sekiz sentle yirmi iki sent bölgesi de destek bölgesi. Tamam mı? Biz bu bölgenin arasında takılıyoruz. Şimdi bir düşüş hareketimiz, bu düşüş hareketinin içerisinde bir takılmamız var. Şimdi bu yukarıda altmış beş seksen beş dediğimiz bölge de burada dirence denk geliyor. Yani şu bölgeye denk geliyor. Burası ağır bir bölge. Ağır bir bölge. Burası eğer ki yirmi iki yirmi sekiz kaybedilirse ayı bayrağının olacağından kaynaklı başladığı yere döner. Eğer üstüne atarsa, altmış beş seksen beşin üstüne atarsa Şöyle bir iki, iki yirmi, iki otuz şu bölgeye doğru bir aksiyon alırız. Buraya doğru. Bu bölgenin yüksekliği kadar bir bu kadar daha gideriz. Tamam mı? Burası kadar gideriz. iki elliler, iki altmışlar işte neyse artık. Yani bu bölgeye doğru gideriz. Burada bir T P alırız. Gelip retest yaparsa burada aldığımız T P'yi artırır, altına stop koyarız. Üstüne attı hocam, devam ediyor. O zaman da sen de üstünde arttırırsın. Burada işleme girdiğin ya da burada ya da burada nerede işte ortalamanı belirler. Buranın altına stopu çekmek zorundasın. Çünkü direnç burası. Kırıldıktan sonra desteğe dönüşecek ve devam edecek. Beklenti bu olur. Yapı bu kadar. Başka bir yapı yok burada zaten. Bu bölge akümülasyon bölgesi ise burayı güçlü kırarız demek mi oluyor? Hayır. Öyle bir şey yok. Kırarsak bu bir ayı bayrağı dahi olsa kırılım gerçekleşebilir. iki yirmi üç, iki seksen dokuz bölgesine kadar gidebilir. Çünkü bu ayı bayrağının fake'ini atıp eğer sen uçuyor kaçıyor diye buralarda kar alamazsan bu arkadaş tekrar böyle gelebilir. Bu ihtimale hazır olduğumuzdan dolayı burada en azından bir kar realizasyonu yaparız. Tekrar geri çekilirse artırırız. Devam ediyorsa elimizde kalan malla devam ederiz. Zaten yukarı yönlü giderken almayın desek de alırız. Buranın akümülasyon bölgesi mi, dağıtım bölgesi mi olduğunu kimse bilmiyor ki. Neyin akümülasyonu? Akümülasyon yani. Bir de bu coin'de zarar etmek çok zor ya. Yani şurada alsan bile ilk düştü, tepki geldi. İkinci harekette ortalama yapsan ortalama şuralara düşer. Bir daha gitti. Burada da bir tane long açsan ekstradan, farklı bir platform, farklı bir yapıda long açsan zaten yirmi iki sentten altmış sente gidiyor. Aldığın karı yüzde ellisini kapat, buraya kadar bekle. Burada bir daha longlayacaksın. Burada yapabiliyorsan short açacak, üstüne stop koyacaksın. Bu yapının aynısı linkte var. Linkte. Link coin'de. Değil mi? Burada bir daha alacaksın. Spotta uzun vade olan malına ilaveyi bir tur daha yapsan ortalama şuralara gelir. Zarar da olma ihtimalin yok. Doğru bölgelerde artırım yapamıyorsunuz arkadaşlar. Maalesef doğru bölgelerde mal alımını gerçekleştiremiyorsunuz. Genelde hareket geldi, uçuyoruz, kaçıyoruz deyince alıyorsunuz. Yani bir ürünün fiyatı zaten düşerken alınır. Dot kardeşimiz de on dolar. on kırk dokuz. Mükemmel direnç. Çalışıyor çatır çatır. Kanal orta bandımız ve ana destek olarak kullanabileceğimiz bölge şu anlık dört altmış dokuz ile üç on dört bölgesi ki ana destek bana göre burada üç on dörtler daha sağlıklı ve stabil gözüküyor. Bu da elli iki dolar bölgesiyle on dolar bölgesi arasında oluşturmuş olduğu ikili tepe yapısına göre belirlenmiş bir destek dirençtir ve dip bölgesi ona göre hazırlanmıştır. Bunun haricinde oluşturmuş oldukları bir tane düşen kama yapısında bakın ikili tepe kırıldı, düşen kama yaptı, ikili tepenin retestine geldi. Düşen kama retesti yapıldı. Bakın burada düşen kamayı retest yapıyor. Tekrar ikili tepenin retestine geliyor. Şimdi burada dipler eşit. Ama bizim isteğimiz nedir burada? Şudur abi. Burada nasıl ikili tepe yapıp düştüysen burada da ikili dip yap, yüksel. on ellinin üstü günlük kapanışlar, haftalık bazda kapanışlar şeklinde bakabilirsiniz olaya. Yok. Buraya hala geçemiyorsa, hala bu bölgeyi geçemiyorsa maalesef diğer manada da gösterdiğimiz gibi bura hala patlatılamıyorsa geçmiş olsun abi. Ayı bayrağı uçurum. Patlatılırsa on beşte kar al, yirmi üçte kar al, otuz dörtte kar al, elli ikide kar al.
Bir daha gelecek vesaire olursa bir daha mal alırsın. Aldığın topladığın karlarla. Gelmedi gidiyor. Zaten alma desek de alırsın. Burada girdiğin ürünü burada bir tur daha artırsan ortalaman buralarda kalır. Devam. Evet. Dolar endeksi güzel bir aksiyon yapmış. E biz buna şey demiştik. Ayı bayrağı yapısı. Ayı bayrağını fake'i. Bak biraz önce Mana Coin'de falan baktık ya. Şuraya direnç çektik. Buraya destek çektik. altı yüz on sekiz, yedi yüz yedi, yedi yüz seksen altı dedik. Abi ne kadar güzel yedi yüz yediden red vermiş. Retest'e doğru geliyor. yüz beşi takip edeceksin abi burada. yüz beş. yüz beş gelir. Aksiyon alır, gelir, aksiyon alır, gelir, aksiyon alır. Trend oluşturur, giderse o zaman gider. yüz beşin altına düşerse tekrar yüzler. doksan dokuz yüz bölgesi. Orayı da kaybederse inşallah. Bilemedim artık. Bilemedim artık. Bir şey diyemedim. Ne kadar yedi yüz yedi ne kadar güzel çalışmış değil mi? Şıkır şıkır. Milimetrik ya. Adam, adamlar grafik çalışıyorlar abi. Teknik analizi bildim miydi? Bunlar şıkır şıkır. Hedefi iki bin yirmi bir seviyesi, evet. O kadar olur mu bilmiyorum ki yani. Şuradaki retest bölgesi çalışırsa yani şurası iyi aksiyon veriyor yani şu retest. Bakın bunu biz daha önce çizdik yani. O e, şu yükseliş hareketi yüz on dörtlere gittiğinde dipten gelen bir yükselişin boğa bayrağının yükselişiydi bu. Bunu çizdik ve sonra dedik ki bak burada retest bölgesi var. doksan dokuz yüz bölgesi gayet normal. Burada aylardır duruyoruz zaten yani. Şimdi bunun da fake'ini verdik. Gelir mi acaba şuradaki destek noktasına bir tur daha? Yoksa buradan